Aydım yarı gecede. Neron çocuk kitaplarında çirkin bir surat ve Sezar'sa bir ad yıkıntılarda. Ama hançer taşı sanki koca Kartaca. Hani kibrit suyu vermişlerdi üstüne. Bak nasıl alıyor yiğit. Binlerce yıl da sonra alıyor yeşil. Sus, kimseler duymasın. Duymasın ölürüm ha. Aymışam yarı gece. Seni bulmuşam sonra. Seni kaburgamın altın parçası. Seni dişlerinde elma kokusu. Bir daha hangi ana doğurur bizi?